Şimdi geldik merkezi yayılım ölçüleri. Merkezi yayılım, öbürleri de eğilimdi. Merkezi eğilim ölçülerinin bir grup ölçümü ne derece temsil ettiğini ve bu ölçümlerin grup ortalamasının ne kadar ne kadar altında veya üstünde olduğunu tespit etmek için merkezi yayılım ölçüleri kullanılır. Açıklık, çeyrekler açıklığı ve standart sapma. Bu üçü bizim şimdi asıl elemanlarımız. Açıklık, çeyrekler açıklığı ve standart sapma neymiş? Neymiş? Merkezi yayılım ölçülerimiz. Açıklık nedir? Açıklık şudur kardeşim. Bir veri grubunda, buna range da denir. Bir veri grubunda en büyük değer ile en küçük değer arasındaki farka açıklık denir. Açıklığı fazla olan veri grubunda terimler daha geniş bir alana yayılmıştır. Açıklığı az olursa daha dar bir alana, daha böyle birbirlerine yakın bir yerlere yığılmışlardır demek oluyor kendisi. Çeyrekler açıklığı küçükten büyüğe doğru dizilmiş bir veri grubunda ortanca veri grubunu iki eşit gruba alt ve üst ayırıyor. Ortanca yani medyan, medyanı buluyordum ben ortadan. Alt ve üst grup diye ikiye ayırıyorum. Başladım oradan, tamam. İşte bu alt ve üst grubu ayırdım ya, medyanı ortaya koydum. Şu üst grubun ortası, sonra alt grubun ortası. Üst grubun ortası üst çeyrek, <clears throat> alt grubun ortası alt çeyrek. Üst çeyrek, alt çeyrek. Bunların farkına da çeyrekler açıklığı deniyor. Haydi buraya, evet. Buna da çeyrekler açıklığı diyeceğiz. Bunları sayısal verilerle gösterelim. Öyle el kol hareketiyle ancak bu kadar anlatabilirim. Sayısal veriyle daha güzel anlatabiliriz inşallah. İşte sayı dizisinin açıklığını, alt üst çeyreğini bulalım. Açıklığı buluyorum kardeşim. Küçükten büyüğe dizilmiş mi abi? Dizilmiş. Küçükten büyüğe dizilmiş mi? Dizilmiş. En büyük, en küçüğünü çıkardım. Bunun açıklığı bu. Medyanını bulayım ben bunun. Medyan. Kaç tane veri var burada sayarsam? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane verinin tam ortası, tam ortası, aha da tam ortası kimmişti? Medyandı. Medyanı buldum. Medyan bu grubu iki gruba ayırıyordu. Üstteki grubun ortancasına üst çeyrek, üstteki grubun ortancasına üst çeyrek, alttaki grubun ortancasına alt çeyrek. Alttaki grubun ortancasına alt çeyrek denir. Evet, düzgün yazabilirsek. Çeyrekler açıklığı ise çeyrekler açıklığı ise çeyrekler açıklığı ise otuz oradaydı, on iki buradaydı. otuz yukarıda, on iki aşağıda. Aradaki fark otuz eksi on iki, on sekiz olarak bulunur. Bir veri grubunu küçükten büyüğe dizeceğim. Tam ortadaki terimine medyan diyeceğim. Dedim kardeşim. Bunun medyanı on beşmiş. Veri grubunun en büyük değeriyle, bu da bir dursa en büyük değeriyle en küçük değeri arasındaki fark da bu açıklığı verecek. Medyanı buldum, açıklığı buldum. Üst grubun ortası üst çeyrek, alt grubun ortası alt çeyrek. Aradaki fark otuz ile on ikinin farkı çeyrekler açıklığı olacak. Şimdi gelelim bu örneğimize. Evet, küçükten büyüğe sıralı olan sayı dizisinin çeyrekler açıklığı dört olduğuna göre x'in kaç olduğunu bulalım. Burada sekiz tane terim var. Sayarsak sekiz tane terim var. Bu sekiz terimin tam ortadaki iki tanesini alıp toplarsam, sonra da yarısını, yarısını Alırsam medyanı dört. Tam şöyle ortadan ikiye böldüm ben veri grubumuzu. Veri grubumuzu tam ortadan ikiye böldüm. Ortadan ikiye böldükten sonra alt grubun ortancası, üst grubun ortancasını bulacağım. Alt grupta dört tane terim olduğundan bunun medyanı yani ortancasını bulurken alt grupta dört tane terim, dört çift sayı olduğundan hemen ortadaki iki tanesinin toplamının yarısını şuradan, yine üst grupta da dört tane terim olduğu için ortadaki iki tanesinin toplamının yarısı. Bunu altı buldum. İşte çeyrekler açıklığı kaç demişti bana? dört demişti. Medyanla uğraşmamıza gerek kalmadı. Çeyrekler açıklığı dört demişti. O zaman çeyrekler açıklığı üst çeyrekten alt çeyreği çıkaracaktım. Üst çeyrekten alt çeyreği çıkaracağım ve sonucu dört bulacağım diyor. Üst çeyrek burada belli altıya, alt çeyrek burada belli. X artı iki bölü iki aradaki farka bakacağım. Buradan x'i bulurum. Çocuk oyuncağı, yani şurasının iki olduğu belli. altıdan çıkarıyorum ikiyi. altıdan çıkarıyorum ikiyi, dört kaldı. Burası iki olmalı. Burası iki olmalı. Şu balon iki ise şurası dört olmalı. dört bölü ikiden iki. Burası dört ise x artı iki dört ise x'i de iki buldum. Basit toplama işlemi, çıkarma işlemi yaptım. Sayı dizisinde üst çeyrek ile alt çeyreğin toplamı otuz olduğuna göre bu sayı dizisinin medyanını bul diyor. Kardeşim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane eleman var. yedi tek sayı olduğundan bu sayı dizisinde yedi eleman var. yedi tek sayı olduğundan tam ortadaki medyandır. Tam ortadaki medyandır. X artı dokuz. Alt çeyreğin ve üst çeyreğini bulacağım. Hemen alttaki terimin ortancası x artı iki. Üstteki terimin ortancası x artı on dört. Üst çeyrek x artı on dört, alt çeyrek x artı iki. Çeyreklerin toplamı ne dedi bana? Üst çeyrek ile alt çeyreğin toplamı otuz dedi. O zaman alt çeyreği alıyorum. Üst çeyreği alıyorum. Topluyorum otuz. iki x artı on altı otuz. iki x on dört, x yedi. X yedi ise bu yediyi getirip burada yerine yazıyorum. Bu yediyi burada yerine yazıyorum. Medyanı on altı. D seçeneği bulmuş oluyorum. Zor da bir soru değil umarım. Bir tane daha soru. Evet. Yukarıdaki verilenler, yukarıdaki verilenler Ömer'in farklı Y G S denemelerindeki matematik testlerinden elde ettiği netlerdir. Fullemiş, aferin. Ömer'in denemelerindeki matematik netleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Küçükten büyüğe dizmem lazım. Bakıyorum küçükten büyüğe dizilmiş mi? on sekiz, yirmi daha büyük, yirmi iki daha büyük, yirmi dört daha büyük, daha büyük ama burası yer değişecek. Demek ki küçükten büyüğe dizersem Küçükten büyüğe dizersem burada öyle paldır küldür çözemem kardeşim. Küçükten büyüğe dizilecek. Tam ortadaki medyan mı? yedi tane burada not var. Bu yedi notun tam ortancası, ortancası, tam ortancası da nasıl bir lafsa, ortancası medyanı yirmi dört. Medyan yirmi dört kardeşim. Demek ki şuradaki yirmi iki olamaz. Bu gitti. Medyan yirmi dört olduğundan şuradaki yirmi iki de gitti. Gerçekten medyan yirmi dört. İşte şu üç seçenekten biri olacak. Açıklığına bakalım. on sekizde kırkın farkına bakacağım. <clears throat> kırktan on sekiz çıkarınca yirmi iki. yirmi iki çıkacak. Açıklık hepsinde yirmi iki verilmiş. Tamam. Çeyrekler açıklığına bakıyorum. Çeyrekler açıklığı şöyleydi. Üst grubun ortancası üst çeyrek. Alt grubun ortancası alt çeyrek. otuz iki ile yirmi aradaki fark on iki. Çeyrekler açıklığı da on iki olacak. on iki burada var. Burada on var. Burada on sekiz var. Demek ki on iki olduğu için bizim cevabımız C seçeneği olacak. İşte günlük hayatta karşımıza gelen istatistiğin kullanılışı ile ilgili güzel bir örnek. Öğrenci arkadaşların da uyguladığı bir şey. Geldik kutu grafiğinin çizilmesine. Ne çiziyorsun? Kutu grafiği çiziyorum. Bir veri grubunun en küçük ve en büyük değerleri, ortanca, alt ve üst çeyrek değerleri kullanılarak çizilen grafiğe bu verilerin, bu veri grubuna ait kutu grafiği denir. Ortancayı buraya yapıştıracağım. En küçük değeri buraya, en büyük değeri uca koydum. Tamam. Ortancanın soluna alt çeyrek, ortancanın sağına üst çeyrek koyacağız. Buna kutu grafiği diyeceğiz işte. Buna kutu grafiği diyeceğiz. Yukarıdaki kutu grafik bir sınıfın A dersinden aldığı notlara göre çizilmiştir. Buna göre en düşük not alan yirmidir. Evet, en düşük not buradan başlamış. Bu sınıfta en düşük not alan yirmi, en yüksek not alan doksan. Evet, doksan en yüksek not. Daha da devam etmemiş. Sınıfın notlarının medyanı kırk. Evet, ortanca değeri kırk göstermiş. Hatta bunun alt çeyreğe otuz, alt çeyreğe otuz, üst çeyreğe kırk beş, onu da söyleyebiliriz. Gerek yok ama söyleyebiliriz. Örnek, burada antrenman yapıyoruz. Bu şekilde bir tane daha soruyla devam edelim. Yukarıdaki kutu grafiği A ve B sınıflarına uygulanan elli soruluk bir sınavdaki doğru cevap sayıları dikkate alınarak hazırlanmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A sınıfındaki doğru cevap sayılarının medyanı yirmi altıdır. Ha, A sınıfı şöyle. Medyan yirmi altı, tam ortada yirmi altı. Doğru bir bilgi vermiş. B sınıfında tüm soruları doğru cevaplayan öğrenci bulunmaktadır. Evet. Şu B sınıfını da şöyle gösterirsek, şöyle gösterirsek şurada da elli var. Doğru. Bütün soruları cevaplayan var. <clears throat> C seçeneği A sınıfındaki öğrenciler en az on iki soruyu cevaplamıştır. Gerçekten şuradaki yeşilin başlangıcı en az on iki soru var. Doğru. B sınıfında alt çeyrek otuz ikidir. B sınıfı şurasıdır. Şurasıdır yani. Bunun alt çeyreği şuradadır. otuz ikidir. Doğru. Demek ki cevabımız E seçeneği. A sınıfının alt çeyreği şudur. Üst çeyreği budur. A sınıfını bir daha renkli resimle göstermeye çalışalım. Şöyle.
Şöyle mavi işte gösterelim. Bunun üst çeyreği, bunun üst çeyreği, bunun alt çeyreği. Aradaki fark on iki olması gerekirken bu on demiş. Yanlış demiş. Cevap E. Geldik standart sapmaya. Standart sapma neyin nesi? Şöyle bir şey standart sapma. Bir veri grubundaki her bir verinin aritmetik ortalamadan ne kadar uzaklaştığını gösteren bir merkezi yayılım ölçüsüymüş standart sapma. Veri grubunun standart sapması bulunurken, veri grubunun standart sapması bulunurken veri grubunun aritmetik ortalaması bulunur. Her bir verinin aritmetik ortalama ile farkının kareleri toplamı bulunur. Bulunan toplam veri sayısının bir eksiğine bölünür. Bölümün karekökü alınır. Elde edilen sayı standart sapmadır. Söz konusu n tane veri grubumuz x bir, x iki, xn olsa, bunların aritmetik ortalaması da a olsa, x birin aritmetik ortalamayla farkının karesi, x iki ortalamayla farkının karesi, xn'in ortalamayla farkının karesini topla, veri sayısının bir eksiğine böl, bulunan sayının kareköküne bak. Bu standart sapma. Burada da benim çok bir faydam yok. Buradaki dört tane hareketi, yani şu S ile gösterilen standart sapma formülünü bir şekilde ezberimize almamız, bilmemiz gerekiyor. Şimdi sorularla biz bunu biraz pekiştirmeye çalışacağız. Birkaç kez bunu öğrenci arkadaşlar okuyabilir. Ben hızlıca okudum geçtim. Şu anlık bunu yapabilirim. Ama örnekleri de çözebiliriz herhalde. Hadi bakalım çözelim. <clears throat> Sayı dizisinin standart sapmasını bulalım. Aritmetik ortalamayı buluyorum. üç, altı, altı, sekiz, on iki bölü beş. İşte aritmetik ortalamayı buluyorum. Ne yapıyor burası? Şu yirmi. on iki ile sekizi topla. yirmi. yirmiye on iki koyduk buradan. yirmiye on iki koyduk. otuz iki. üç de burada otuz beş. otuz beşi beşe böldüm. yedi. Aritmetik ortalama yedi. Şimdi standart sapmayı buluyorum. Aritmetik ortalamayla bu sayıların her birinin farkının karesi alınacak. Farkını aldım, karesini aldım. üçü hallettim. altı ile aritmetik ortalamanın farkının karesi altıyı hallettim. Diğer altıyı da yazayım. altı ile aritmetik ortalamanın farkının karesi. Her birini tek tek alıyorum. Geldim sekize. sekizden aritmetik ortalamayı çıkarıp karesini alıyorum. on ikiden aritmetik ortalamayı çıkarıp karesini alıyorum. Bölüyor. Kaç veri vardı bende? beş veri var. beşin bir eksiğine bölüyorum. beşin bir eksiğine bölüyorum. Bulduğumunda karekökünü alıyorum. Şurada eksi dört kalır. Eksi dördün karesi on altı. Şurada eksi bir kalır. Eksi birin karesi. Şurada da eksi bir kalır. Onun da karesi. Şurada artı bir kalır. Onun da karesi. Şurada beş kalır. Onun karesi. yirmi beş bölü dört.
İşte bu. Standart sapmayı buluyorum aşama aşama. Ne yapıyorum şimdi? beş tane verinin farkıyla karelerini aldım. yirmi beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz, on dokuz, yirmi beş daha kırk dört. kırk dördü dörde böl. Kökünü al. Kök on birmiş. Söz konusu standart sapma, bu sayı dizisinin standart sapması kök on bir. Şimdi bir geri geleyim ben bu soruya gelmeden. Eğer burada hepsi üç, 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 üç olsaydı, hepsi üç, üç, üç olsaydı aritmetik ortalama üç çıkacaktı. üçten üçü çıkar sıfır, üçten üçü çıkar sıfır, hep sıfır, sıfır, sıfır gelecekti. Bir sayı dizisinde, bir veri grubunda hepsi birbirine eşitse onun standart sapması sıfır çıkacaktı. Bunu da söylemiş olalım.